Hocalara geldiniz, hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Yeni bir soruyla karşı karşıyayız. Şimdi on sekiz Eylül iki bin yirmi ikide gelecek bir öğretim stratejisi sorusuyla beraberiz değerli arkadaşlar. Soruya baktığınızda üç tane farklı bir öğretmenim var. Kimler bunlar? Erkan öğretmenim, Halil öğretmenim ve Ümit öğretmenim olmak üzere üç farklı öğretmenim var. Bu üç farklı öğretmenim üçü de farklı strateji kullandı. Bunların hangi stratejiyi kullandığını bulacağız. Ama gelin beraber önce stratejilerimizi bir hatırlayalım. üç tane öğretim stratejimiz vardı. Birincisi sunuş yoluyla öğretim stratejisi. İkincisi buluş yoluyla öğretim stratejisi ve üçüncüsü araştırma inceleme yoluyla öğretim stratejisi. Hocam on sekiz Eylül'de bu stratejiyle ilgili soru var mı? Kesin. Kesin bir tane daha soru var. Belki bakarsın yanılırız, iki olur ama bir kesin. Değerli dostlar, sunuş. Hemen kısaca bir bahsetmek istiyorum, sonra anlatacağım ayrıntısını. Sunuş, diğer adı alış yoluyla öğretim stratejisi. Öğretmen tarafından düşünürsen sunuş, öğrenci tarafından düşünürsen alış. Ama burada öğretmen arkadaşlarımın yaptığı çok büyük bir hata var. Sunuş eşittir anlatımdır diyorlar. Aynısıdır diyorlar. Hayır ya, bu eksik bir cümle. Birbirine benziyor mu? Evet ama aynısı değil. Çünkü sunuşun diğer adı anlamlı öğrenmedir. Anlamlı öğrenme. Ama anlatım yönteminde bir ezber vardır. Bakın, anlatım yöntemi ezberdir. Ama sunuş ezbere karşıdır. Ausubel ezbere karşıdır. Bakın bir daha söylüyorum. Sunuş diyor ki Ausubel, ben diyor sunuşum ama ben diyor ezber öğrenmelere karşıyım. Bundan dolayı diğer adım anlamlı öğrenme diyor. Ezbere karşıyım. Peki anlamlı öğrenme olması için ne yapmalıdır diyor. Öğretmen bilgiyi bir bütün şeklinde, çünkü parçalar olursa anlamsız olur, bir bütün haline getirir. Hazır bir şekilde, planlı bir şekilde öğrenciye aktarımını sağlar. Öğrenciye ne yapar? Aktarımını sağlar. Bundan dolayı öğretmen öğrenciye bilgiyi, konuyu bir bütün haline getirip, parçalamadan bir bütün haline getirip aktarımını sağlıyorsa bu öğretmen merkezlidir. Öğrenci pasiftir. Burada hemfikir olalım. Öğretmen merkezlidir, öğrenci pasiftir. Ama Ausubel sunuş şunu da söylüyor. Ben bunu yaptıktan sonra öğrenciyle yoğun bir sözel etkileşime giriyorum. Sorular soruyorum, sorular alıyorum, örnekler veriyorum, örnekler alıyorum diyor ve öğrencileri zihinsel aktif duruma da getiriyorum. Bundan dolayı ezberi ortaya bırakıyorum diyor. Hatta sunuşla Anlamlı öğrenme ile ilgili şunu da söylemek istiyorum. Ne olur unutmayın. Ausubel diyor ki anlamlı öğrenmenin olabilmesi için öğrencideki mevcut bilgi birikimi ortaya çıkarılmalıdır. Yeni bilgiyle o mevcut bilgi birikimi olan eski bilgi arasında ilişki kurulmalıdır. Bu sayede eski ve yeni bilgi arasında öğrenci ilişki kurarsa ezber öğrenmeyi bırakır, anlamlı öğrenmeye gider diyor. Burayı bir daha bahsedeceğim ve lütfen unutmayın. Sunuş, anlamlı öğrenme şunu söylüyor. Öğrencide var olan eski bilgi ortaya çıkarılmalıdır. Yeni bilgi de aktarılmalıdır ve öğrenci eski ve yeni bilgiyi ilişkilendirip zihnine kodlamalıdır. Aynı hareketi sen de yap. Hocam eski bilgi çıktı. Yeni bilgiyi de sundu. Ve öğrenci eski bilgiyle yeni bilgiyi ilişkilendirip buraya kodladıysa hangi strateji veya yaklaşımı kullandı? Sunuş anlamlı öğrenme. Bundan sonra lütfen sunuş anlamlı öğrenme deyince şunu söyleyeceğim. Tık eski bilgi, tık yeni bilgi, kur ilişki, kodla. Gerçekten de eski ve yeni bilgi arasında ilişki koyup kodladığınızda biz bunun adına ne diyoruz? Değerli dostlarım, sunuş anlamlı öğrenme diyoruz. O zaman tekrar söylediğimde sunuş öğretmen merkezlidir. Aktarımı öğretmen yapar. Bunu bir bütün haline getirip aktarımını yapar. Öğrenciyle sözel etkileşimi vardır. Yoğundur. Birazdan bahsedeceğim. Yoğun bir etkileşimi vardır. Soru örnekler vardır. Sunuşta anlamlı öğrenmede en önemli özellik nedir denildiğinde susuyorum. Hocam teorik anlat. Öğrencideki var olan mevcut eski bilgiyle öğrenciye sunulan yeni bilgiler mutlaka ilişkilendirilerek hafızaya kodlanmalıdır. Bu strateji anlamlı öğrenme ve sunuştur. Peki hocam, Bruner B. Buluş yöntemi, buluş yoluyla öğretim stratejisi. Buluşun diğer adı da buluş yaptım, keşif yaptım. Oradan aklına gelirsin. Ne olur şuna dikkat et. Ne olur şuna dikkat et. Sınıf içinde, sınıf içinde, sınıf içinde. Hocam dışarı yok mu? Yok güzel dostum. Yok yok. Sınıf içinde, sınıf içinde öğretmen ortamı hazırlar. Araç gereçleri hazırlar. Konumunu hazırlamıyor. Bak bu sefer araç gereç ve ortamı sınıfa hazırlıyor. Ve en önemli görevi hatta ortamı ve araç gereci, yani öğrencilerin öğrenmeye hazır bir ortam yaratılmasını sağlar. Burada ortamı, araç gereçleri sınıfta hazırladıktan sonra öğrencilere rehberlik yaparak kavramlara ulaşmasını sağlar. Kavrama kim ulaşacak? Öğrenci ulaşacak. Nerede ulaşacak? Sınıf içinde ulaşacak. Sınıfın dışına çıkmayacak.
Ve öğrenci keşfedecek. Neyi keşfedecek? Sınıf içinde bir keşif yapacak. Sınıfın dışında keşif yapmayacak. Aa, ismine bakarsan keşif direkt seni sınıf dışına çıkarıyor. Hayır, kesinlikle sınıf içinde öğretmenin hazırlamış olduğu bir ortamda. Ya yıllarca fen bilgisi dersinde ya da lisede fizik kimya derslerinde sınıf içinde deneyler yaptık. Sınıfın içinde ya da de laboratuvara gittik, orada deneyler yaptık. İşte o deneyler buluştu. Ya yıllarca katı maddenin sıvı madde içinde çözündüğünü, şekerin suda çözülüldüğünü hepimize anlattılar. Her seferinde yeniden buluyormuş gibi anlattılar. Ama biliyordu öğretmen. Ama sınıf içinde, laboratuvarda, deneyde keşif yaptık. Sınıfın içinde çıkmadan. Ama bu keşfi yapan öğrenci oldu dostlarım. O zaman öğretmenin hazırladığı bir ortamda öğrenci öğretmenin rehberliğinde sonuca ulaşıyorsa buluştur. Aslında buradaki buluş yeni bir şey değildir. Daha önce bilinen bir gerçeği bir defada kendileri için araştırmışlardır. Araştırma inceleme yoluyla öğretim stratejisi. John Dewey. Sınıf içi sınıf dışı. Sınıf içi sınıf dışı. Sınıf içi sınıf dışında. Hipotezler kurarak, bilimsel araştırmalar yaparak, gerçek hayattaki bir problemi sınıf içi sınıf dışı hipotez kurma, bilimsel çalışma yaparak gerçek yaşamdaki problemlere öğrenci yine öğretmen rehberliğinde sonuca ulaşıyorsa araştırma incelemedir. Hadi soruya dönelim bakalım. Matematik dersinde rasyonel sayılar konusunu işleyecek olan üç farklı öğretmen aşağıdaki süreçleri dikkate alarak planlama yapmıştır. Ve bu öğretmenler hangi strateji kullanmıştır? Hadi Erkan Hoca bakalım sana. Rasyonel sayılarla ilgili önceden ayrıntılı bir hazırlık yapıyor. Bak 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 Erkan Hoca önceden ayrıntılı bir hazırlık yapıyor. Kim yapıyor? Öğretmen yapıyor. Bak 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 bak. Bu hazırlığı kim yapıyor? Öğretmen yaptı. Ve yoğun bir etkileşime girerek sunum yapmıştır. Bak bak yükleme bir baktım. Sunum yapmış. Hemen bir düşünüyorum. Bu sunumu öğretmen mi yaptı, öğrenci mi yaptı? Bu sunumu Erkan hocam yaptı. Öğretmen yaptı. Öğretmen yaptığı için ne merkezde oldu? Öğretmen merkezde oldu. O zaman bu hangi strateji? Sunuş yoluyla öğretim stratejisi. Dostum bak, sunuş yoluyla. Hocam bu soruda Erkan'da midemi bulandıran iki şey var. Söyle dostum söyle. Mideni bulandıran iki şeye hemen bakalım. Bir, Aktiflik demişsin ya, o midemi bulandırıyor. Tamam dostum, ikincisi ne? Şu yoğun etkileşim beynimi bulandırıyor. Dostum, bu bir anlatım yöntemi değil demiştim sunuş. Sunuş ezbere karşıdır. Ezbere karşı olduğu için burada öğrenciler zihinsel bir aktiflik vardır. Zihinsel aktiftir. Sana şöyle bir soru gelirse, aşağıdakilerden hangisi sunuş yoluyla öğretim stratejisinin özelliklerinden biri değildir derse ya da biridir derse, orada sana soruda öğrenciler zihinsel aktiftir derse doğru kabul et. Ama öğrenci aktiftir derse hayır, bu öğretmen merkezidir. Öğrenci pasiftir. Bak, zihinsel aktif yani diye ders dinlemiyorsun. Gözler açık dersi dinliyorsun. Eski bilgiyle yeni bilgiyi zihinde ilişkilendiriyorsun. Aktiflik oluyor. O zaman sunuşun anlamlı öğrenmenin özelliğidir. Eski ve yeni bilginin ilişkilendirilmesi. Hocam etkileşim var. Eğer öğretmen öğrencilerle yoğun bir sözel etkileşim kurmazsa ezbere kaçar öğrenci. Bundan dolayı sunuş yoluyla öğretim stratejisinde anlamlı öğrenmede öğretmen öğrenci arasında yoğun bir sözel etkileşim vardır. Ne olur unutma. Yoğun bir etkileşim vardır. O zaman ilk öğretmenimiz sunuş yoluyla öğretim stratejisini kullanmıştır. Hadi bir de Halil'e bakalım. Halil, sen ne yaptın Halil hocam? Rasyonel sayılarla ilgili öğrencilerin sınıfta sanki bilim adamı gibi. Nerede? Sınıfta. Nerede? Sınıfta. Ondan sonra ister bilim adamı ol, ister uzaylı ol, ister normal insan ol. Çünkü bilim kelimesini görürsen kaçabilirsin, düşebilirsin. Ama bak sınıfta, sınıf içi bir çalışma yapmış. Sınıf içi ne olur unutma. Ona göre zihninde bir şeyler düşün şu an. Rasyonel sayılarla ilgili öğrencilerin sınıfta sanki bilim adamı gibi tartışıp sonuca kendilerinin ulaşacağı bir ortam hazırlar. Bak Halil öğretmen ne hazırlıyor? Bak konuyu hazırlayıp sunmuyor. Öğretmen burada ortam hazırlıyor. Ve bu öğretmen bak bak bu öğretmen nerede hazırlıyor ortamı? Sınıfın içinde hazırlıyor bu ortamı. Sınıfın içinde hazırladığı için ve ortam hazırladığı için, sadece öğretmen rehberlik yaptığı için bir strateji aklına geliyor olması lazım. Devam edelim. Öğrencilere örnek verir, betimletir. Yeniden örnek verir. Bak yeniden ek örnek verir. Yeniden betimletir. Aklınıza geliyor. Buluşun adımları geliyor olması lazım. Öğretmen uygun olmayan zıt örnek verir, betimletir. Tekrar öğrenciler uygun, yani olumlu ve olumsuz örnekleri karşılaştırır ve sonuca ulaşır. Bak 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 bak. Sonuca kim ulaşıyor? Öğrenci ulaşıyor. Hani Bir sonraki videoda anlatacağım. Öğretmen örnek verir, öğrenci örneğe tanımlar. Öğretmen ek örnek verir, öğrenci ek örneğe tanımlar. Onu da anlatıyor. O zaman burada Halil öğretmenimin kullanmış olduğu strateji de hangisidir? Buluş. O zaman Erkan ilk neyi kullandı? Sunuşu. Halil hocam ilk neyi kullandı? Buluşu. Ne, nereden anladın buluşu kullandığını? Sınıf içinde yapıyor. Öğrenci ulaşıyor ve buluşun adımları olan örnek ver betimlet, örnek ver betimlet taktiğini kullanıyor. Hadi gel Ümit öğretmenim. Sen ne yapmışsın? Bir de sana bakalım. Öğretmen öğrencilere rasyonel sayıyla ilgili çevrelerinde nasıl kullanıldığına da bak bak bak. Çevrelerinde, çevresi derse sınıfın dışına mı çıkacak? Bak bak bak, birinci anahtar kelime geliyor Allah'ıma. Öğretmen öğrencilere rasyonel sayıyla ilgili çevrelerinde nasıl kullanıldığına dair bir çalışma yapmasını istiyor. Şöyle bir düşün. Ben senin çevrende bir çalışma yapmanı istiyorsam bunu sınıf içinde yapamam. Seni sınıf dışına çıkaracağım. Sınıf dışına çıkardığımda zaten aklına gelmesi lazım. Rasyonel sayılar hayatımızın, bak gerçek bir problem üzerinden gidiyorum bakın. Gerçek bir problem, hayatilik, John Dewey. Hangi aşamalarında kullanılıyor? Bunu bir rapor haline getirilmesini istiyor. Bak rapor, proje geliyor aklıma ve bunu sınıfta arkadaşlarına sunmalarını istiyor. Öğretmenin kullandığı stratejide hangisidir denildiğinde araştırma, inceleme. O zaman üçüncü stratejimizde hangisidir? Araştırma, inceleme. Doğru cevap nedir? A seçeneği olan, bu soruda seçenek yazmadım. Direkt tekrardan anlatmaya başlayacağım. A seçeneği sunuş, buluş, araştırma, inceleme stratejisiyle. Ya Hasan hocam bizi yorma. Tek bir tablo yap, gel beraber bakalım. Hadi dostum ya. Nefes alıyoruz. Hadi. Üç tane stratejimiz var değerli dostlarım. Bakalım. Sunuş yoluyla öğretim stratejisi, buluş yoluyla öğretim stratejisi, araştırma, inceleme yoluyla öğretim stratejisi. Bu stratejilerin diğer isimleri de vardı. Onları da hatırlayın. Sunuşunki neydi? Alış ya da anlamlı öğrenmeydi. Buluşunki neydi? Hadi söyle, sen söyle. Aferin size. Keşif yoluyla öğretim stratejisiydi. Araştırma incelemenin diğer bir ismi yok ama benzediğinden dolayı problem çözme ya da ilerlemecilik ya da John Dewey diyesim geliyor. Peki bu stratejilerin bir de öncüleri varmış. Sunuşun öncüsü kimdir? Bak içinde geçen sudan aklınıza gelsin. Ausubel amcamız. Buluşun öncüsü kimdir? Baş harfindeki B'den aklına geliyor. Bruner. Zaten Bizim eğitim bilimlerinde Ö Y T'de sana bir model verip öncüsü kimdir diyorlarsa ve bilmiyorsan vallahi John Dewey atabilirsin. Herhalde ki bu e, tarih dersinde hani bilmediğinde üçüncü Selim Mahmut atlıyorlar ya, bizim Selim'le Mahmut'un adı da John Dewey değerli dostlar. Bilmiyorsan John Dewey at. Tutmadı Piaget'e at diyormuşum. Devam ediyoruz hemen. Öncüleri Sunuş'unki Ausubel, Buluş'unki Bruner, araştırma incelemeninki John Dewey. Hemen bir bakalım. Ne merkezliymiş değerli dostlarım? Sunuş ne merkezli? Öğretmen merkezli. Buluş ne merkezli? Öğrenci merkezli. Araştırma inceleme ne merkezli? Tamamen öğrenci merkezli. Çünkü sınıfın dışına da çıkarttığı için, öğrenci daha fazla bağımsız çalıştığı için, daha fazla özgür olduğu için tamamen öğrenci merkezli diyebiliriz. Bakın, bir soruda öğrenci merkezli strateji hangisidir derse bu buluş da olabilir, araştırma inceleme de olabilir. Ama sana tamamen öğrenci merkezli diyorsa bu tarafa doğru hemen düşünebilirsin. O zaman sunuş öğretmen merkezliyken buluş ve araştırma inceleme öğrenci merkezlidir. Yani buluş ve araştırma incelemede öğretmen, rehber, kılavuz, yönlendirici, yol gösterici gibi ifadeler kullanabiliriz değerli dostlar. Devam ediyoruz. Biliyorsunuz bir dersin giriş, gelişme, sonuç bölümleri vardır. Dersin giriş kısmında daha çok sunuş, gelişme kısmında daha çok buluş, sonuç kısmında ise daha çok araştırma inceleme kullanılabilir. Oo, Bloom amca geldi aklıma. Bloom, Bloom'un taksonomisi, eski taksonomisi, yeni taksonomisi gibi düşünebilirsiniz. Programda bahsedeceğim, özellikler vereceğim. Bloom'un taksonomisinde sunuş, bilgi ve kavrama düzeyindeki davranışları kazandırır. Bak dostum, kavradıysan zaten anlamışındır. Anladığın için de sunuş anlama. Bak, anlatım yöntemi ezber demiştim. Çünkü bilgide kalıyor. Bilgi ezber. Ama sunuş bilgi. Ezberin de üstüne çıkıyorum, kavruyorum, anlıyorum. Bundan dolayı sunuşta bilgi ve kavrama vardır. Ama uygulama transfer yoktur, unutma. Ama buluş yoluyla öğretim stratejisi kavramadan başlar. Kavrama, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme diye gider. Araştırma, inceleme ise uygulamadan başlar. Dikkat et. Bakın tekrarlıyorum. Bilgi, kavrama, sunuş. Kavrama ve üstü buluş. Uygulama ve üstü uygulama, analiz, sentez, değerlendirmede araştırma, inceleme diyebiliriz. Devam etmek istiyorum değerli dostlarım. Devam etmek istiyorum. Kural örnek yöntemi diye bilinir. Bak, sunuş kural örnek yöntemi. Hocam ne demek sunuş kural örnek? Soru da paragrafta gelebilir, dikkat et. Önce genellemeyi, kuralı verdi. Örneği sonda verdi. Bundan dolayı da önce kuralı verip sonra parça olan örneğe geldiği için tümden gelimci. Buraya bir bak, buraya bir bak, buraya bir bak.
Buluştaysa, buluştaysa tam tersi bak. Kural örnek değil. Örnekten kurala geldi. Örnek kural yöntemi. Zaten örnek ver betimlet, ek örnek ver betimlet, oradan da aklına gelsin. O zaman, o zaman Hasan hocam ne olur bana kodla. Hemen kodluyorum. Örnek sunuş yoluyla öğretim stratejisinde de var. Örnek buluş yoluyla öğretim stratejisinde de var. Bak. Sunuş, buluş. Bak kodlamaya bak. Baş harflerini yaz. Sunuşunki S, buluşunki B. O zaman örnek dersin sonunda kullanıldıysa sunuş B, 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 B. Örnek dersin başında kullanıldıysa B başında kullanıldıysa buluş. İşte ikisinde de örnek olmasına rağmen ayırma noktamız budur. Bundan dolayı kural örnek bak sonda kullanıldı S sunuş. Örnek kural örnek başta kullanıldı buluş. Bundan dolayı kuraldan örneğe geldiği için tümden gelim, örnekten kurala geldiği için buluş tüme varımı kullanacaktır. Zaten araştırma incelemede böyle bir şey yoktur. Örnek, kural, örnek yöntemi yani hepsini kullanır. Hem tümden gelim hem tüme varım, hipotetik dedüksiyon diye de bazı kavramlarda çıkar. Tüme varımın ve tümden gelimin bir arada kullanılması hipotetik dedüksiyon ama ÖSYM bu kadar ayrıntıya girmez diye düşünüyorum. Hem tüme varımcı hem tümden gelimci araştırma inceleme, sadece tüme varımcı, tümden gelimci. Kural örnek, örnek kural, örnek kural, örnek kural yöntemini kullanır. Sunuş hangi yöntemleri kullanır? Anlatımı kullanır, konferansı kullanır, soru cevabı kullanır. Buluş neyi kullanır? Buluş neyi kullanır? Örnek olay ve tartışma ve tartışmanın tekniklerini kullanır. Bak örnek olay. Ama araştırma inceleme P P, problem çözme ve projeyi sıklıkla kullanır. Lütfen unutma. Lütfen unutma. Sunuş sınıf içindedir, öğretmen merkezlidir. Sınıf içi öğretmen merkezlidir. Buluş sınıf içi öğrenci merkezlidir. Sınıf içi öğrenci merkezlidir. Ama hem sınıf içi hem sınıf dışı olan öğrenci merkezli olansa araştırma incelemedir. Sunuş ezber öğrenmelere karşıdır. Diğer adı zaten anlamlı öğrenmedir. Anlamlı düşünmeyi kullanır. Buluş sezgisel düşünme. Bulabilmem için, keşfedebilmem için sezgilerimi kullanacağım. Ama araştırma inceleme bilimsel düşünür, bilimsel çalışma yapar. Bilimsel düşünüp çalışabilmem için de sınıfın dışına çıkmam lazım. Sunuşta yoğun bir etkileşim vardır. Bak ne olur unutma. Sınıfta öğretmen öğrenci arasında sözel olarak yoğun bir etkileşim vardır ama sadece öğretmen öğrenci etkileşimi vardır. Ama buluşta Öğretmen öğrenci, öğrenci öğrenci çift yönlü çok yönlü etkileşim vardır. Öğrenci burada etkileşimi gerçek yaşamla yapar araştırma incelemede. Etkileşim vardır yine öğretmen öğrenci öğrenci var ama asıl etkileşim gerçek yaşam problemleriyledir, unutma, hayatilik. Ekonomiktir sunuş, buluş ekonomik değildir. Araştırma inceleme de ekonomik değildir. Eğer dostlarım bu tabloda dediklerimi anlarsanız, öğrenirseniz on sekiz Eylül'deki strateji sorusunu çok kolay yapacaksınız. Sizinle daha sonra yine strateji soruları paylaşarak başka ayrıntıları vereceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz.